Lan! Lan!
Lan oğlum nasıl gidiyor?
Aa son anda, son anda. Tamam tamam.
Şöyle bakayım.
<laughs> Güle güle. Aa!
Aa! Ben de patladım, ben de patladım.
Ramo?
Doğu. Aa, beraber oldu lan.
Ne oldu? Aa berabere.
Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 Online videolarının yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün GTA 5 Online'a yeni gelen yarış sistemiyle beraber oynayacağız. Görüyorsunuz şu anda da ekranda Tiny Racers yazıyor arkadaşlar. Şimdi olay şu arkadaşlar, kuş bakışı görüntüsü olarak oynuyoruz yarışımızı ve 3 kere birbirimizi aşağı düşürmeye veya patlatmaya çalışıyoruz. Yolda da değişik değişik silahlar var, bunları da kullanabiliyoruz. Bir de arkadaşlar son olarak ise bir haritada böyle sarı bölge var. O çemberin içinde durmalıyız ki biz patlamayalım. Yani birincinin peşinden hiç ayrılmamamız lazım arkadaşlar. Şimdi zaten bunu daha iyi göreceksiniz. Görüyorsunuz şu şekilde kuş bakışı oynuyoruz. 3 kişiyiz. Sol haritada görüyorsunuz sarı çember var.
Ramo.
Bu arada arkadaşlar yanımda Doğukan var. Doğukan. Evet, şu anda pembe olan benim.
Ben gidiyorum ya. Aa arkadan geliyor.
Ben de gidiyorum. Aa, bomba aldım. Bomba aldım. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ben de aldım. Lan çarpıldım.
Aa, biri beni ters çevirdi ya. Neyse düzeldim, düzeldim, düzeldim.
<laughs> Ben gidiyorum.
Hangisi sensin? Hangisi sensin? Lan!
Ben sarı benim, sarı benim.
Abi sarının dışında kaldım. Doğu! Doğu yapma!
Aha, aha.
Doğu! Az yavaşla Doğu, <laughs> patlayacağım Doğu.
<laughs> Yavaşlamayacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarı çemberin dışında kaldım.
Aha, arkamdan bir şey yapıyorlar.
Doğukan ilk eli kazanmış oldu.
Ve tabii ki de ben, tabii.
İlk roundu kazandık. Yani kazandık derken o kazandı. Kaybettik.
Arabanın bütün camları kırılmış yani.
Oğlum insan bir bekler yani. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci rounddayız.
Tamam hadi birlikte gidelim. Hedef ortadaki şey.
Görüyorsunuz orada da gerçekten silahlar falan var. Birbirimizi patlatmak için onları kullanabiliyoruz. Ve tekrar dediğim gibi az öncekinde sarın çemberi sarı <laughs> bana ne, bana ne?
Sıkıştır sıkıştır, adam beni sıkıştırıyor, adam beni sıkıştırıyor. Ramo bekle, Ramo bekle. <laughs> Bekle. Lan.
Aa, bir şey oldu. Rampa araba oldu. Bir tanesi rampa araba oldu. Doğu arkamdan fena geliyor.
Bilmiyorum. Ben de geliyorum.
Oha oha.
Aa, oha lan.
<laughs> Doğukan.
Adam bana çarptı.
Doğu.
Patlamadı. Ters döndürüm.
Ben yola oturdum abi. Ben gidiyorum.
Ters.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Ramo bekle. Allah'ını bekle.
Ben gidiyorum. <laughs> Bana ne?
Çabuk bekle lan bekle.
Bana ne?
<laughs> Tamam git git koş koş.
Sen bekledin mi? Arkadaşlar bu round aldım gibiyim.
Kendim patlatıyordum az daha.
Bu round aldık.
Ketçaplı değildir diye.
Abi diğerleri patlamadı mı?
Gitti ya.
Tamam sen kaldın değil mi?
Yo biz patlamadık.
Sen kaldın.
Aynen. Ki ben de gittim zaten.
Abi bir şey tamam ilk roundumu da aldım.
Sen aldın başını gittin kardeş.
İlk roundumu aldım. Tamam oğlum, ne bekleyeceğim? Evet arkadaşlar, bak sağ altta da görüyorsunuz 3 yapan kazanıyor. Şu anda Doğukan'la ben 1 olduk. Bir tane de yabancımız var. O da 0'da hala. Bana da pembe araba geldi neden? Şu bombayı alıp şöyle. Aha, bombayı atarsam vallahi olmadı. Birine patlamadı.
Ben kaydım.
<laughs> Kaymasaydın kardeş.
Benim tekere kim yağ sürdü lan?
Oha, adam bana roket attı.
Hayır. Hayır. Hayır lan.
Dur.
Ben gittim. Ben patladım.
Aa, Tron oldum, tron oldum, tron oldum. Patlattım, tronla patlattım. <laughs> Aa, patlamadı.
Yok böyle bir şey ya.
Do.
Nasıl patlama görmedim.
Aa, patlamış, tamam patlamadı.
Aa yere mi düşüyor?
Bir an adam tekrar spawnlanınca patlamadı sandım.
Tamam yere düştü.
Evet arkadaşlar 2 oldum. 2 oldum. Doğu 2-0 öndeyim kardeş, gördüğün gibi.
Haydi. Hadi Doğu, yapabiliriz.
Bu yarış benim, bekle. Hadi you can do it.
Yapabiliriz. Adamı engelledim, adamı engelledim, vurdum gitti.
Aa.
Adamı vurdum, adamı vurdum.
Adamsın ama beni geçiyorsun.
Oğlum ben dedim rampayı uçamadım galiba.
Geçme lan beni.
Doğu git git, önden git.
Oğlum.
Dur ben tronu alamadım, alamadım, tronu alamadım. Adam gitti, adam gitti. Gel bakayım Doğu'cum buraya.
Tamam tamam.
Doğu gel.
<laughs> Korktu lan, rüzgarıma girme, rüzgarıma girme.
Rüzgarına gireyim senin. <laughs> Gel.
Benim rüzgarım.
Aha makinalı. Lan.
Lan.
Lan lan ters döndüm lan. Lan Doğu bekle.
Lan lan ben de
Abi ters mi döndüm? Aa dur lan sarının dışında kaldım.
Lan.
Şöyle mermilerim vurmuyor mu ya?
<laughs> Gelmiyor ki.
Ya gittim ya. 3 saniye kaldı. Lan Doğu beklesene beni.
Hadi. Hadi.
Abi patladım.
<laughs> Bek.
Şimdi 2-2 olduk değil mi?
İşte bu. Aha, pardon kardeşim, hareket teşekkür ederim.
2-2 olduk değil mi?
<laughs> Aynen.
Şimdi 3 olan alıyor, hadi bakalım. Kim alacak acaba? Bizim yabancı zaten pek bir şey yapmıyor.
O Allah'a emanet.
<laughs> Vallahi emanet aynen. Evet arkadaşlar, şimdi Doğukan mı ben mi? Doğukan mı ben mi?
Hep ortada başlıyor lan o.
Abi renklendirme de ben neden pembeyim? Ben güzel kalktım bu arada.
<laughs>
Ben güzel rüzgarıma giriyor arkadaki. Doğu bir tane sağdan vursan ona. Adamsın. <laughs> Adamsın.
Of fena vurdum.
Adamsın.
<laughs> Ben gidiyorum ama ben kaydım.
Şu an bombayı atayım da şöyle kim patlayacak bakayım.
Ah, ah. Lan.
<laughs> Abi gidiyor.
Lan ters kaydım.
Doğu bekliyorum lan, gel hadi gel.
Adam.
Gel.
Dur lan dur.
Hadi gel.
Lan gidiyorum. Lan. Lan.
Ha oğlum nasıl gidiyor?
Aa son anda. Son anda. Tamam tamam.
Şöyle bakayım.
<laughs> Güle güle. Aa.
Aa! Ben de patladım, ben de patladım.
Rama.
Doğu. Aa beraber oldu lan.
Ne oldu lan? Aa berabere.
Abi ben de patladım.
<laughs>
<laughs>
Yok böyle şey.
Ulan oğlum.
Oğlum benim <laughs>
Ya ben orada hile yapacaktım, tamam mı? Önüme geçmeni bekledim. <laughs> Oğlum kendim de patladım lan.
Ulan var ya işte Allah'ın sobası yok.
Ya arkadaşlar hile yapalım, şunu alayım da.
Ne oldu lan?
Önüme geçseniz hadi. Önüme geç.
Aha Tiger çocuk.
Rampa araba. Aha gitti adam lan.
Geç.
Adam gitti aşağı.
Aha vallahi gitti. Aha vallahi başa baş gidiyoruz.
Şöyle bakarsak arkayı da görebiliyoruz.
Lan. Abi. Abi. Aha sen düzeldin.
Benden hızlı, benden hızlı uç. Benden hızlı uçuyorsun lan. Abi benim silah bulmam lazım.
Aha.
Silah bulmam lazım. Şu neymiş? Bu ne lan oğlum, bu araba yavaş gidiyor. Aa roket araba.
Oğlum bomba.
<laughs> Roket araba.
Yemin et.
<laughs> Lan bombala bombala bombala.
Yemin et.
Aa patlasana artık lan.
Hayır. Aha.
Kaç kere? Aa patladı.
Oğlum sen benim yanıma nasıl spawnlandın?
<laughs> Nasıl spamlandım?
Aa, aa. Birden böyle geldim. Birden geldim böyle.
Oğlum ben arkandan roket yağdırdım lan senin. Ben kazandım kardeş yani, gördüğün gibi roket arabayı aldım.
Yemin et. Abi böyle bir şey yok ya.
Ama efsaneydi orası ha.
Aynen güzel güzel. Bu mod güzel valla.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tiny Racers modumuz bu şekildeydi. Eğer daha çok Tiny Racers istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın.
Bu hareketin hesabını sonra soracağım ben sana.
<laughs> Bu videonun da sonuna geldik.
<laughs>
Hepinize iyi günler. Hoşçakalın. Bay bay.